İyi günlerin öğle sonrasında akşama doğru yaklaşıyoruz. Yaklaşık 30-31 derecelik bir sıcaklıkla Karasu'dan merhaba dedik sizlere. Deniz suyunun sıcaklığı bugün 25 dereceydi. Bu gece yarısı vire bismillah deyip balıkçılarımız artık denize çıkmış olacak ve bu sene hamsiyi, palamutu, toriyi inşallah ucuz fiyatlara bolca yiyeceğiz. Yayına katılmak isteyenleri yayına alacağım az sonra hepinizi. Kim katılmak istiyorsa. Fındık fiyatlarıyla ilgili çarpıcı bir gelişme var. Cumhurbaşkanımızın açıkladığı 26-27 lirayı serbest piyasa 24 liraya kadar indirmişti. Bugün duyduğuma göre Ferrari dediğimiz dünya piyasasını elinde tutan fındığın ana tüccarı 23,75 lira gibi Türkiye'deki fındık fiyatının açıklamasını yapmış. Şimdi bundan sonra ne olacağını merakla hepimiz bekliyoruz. Fındık yılbaşına çıkar mı çıkmaz mı onu bırakın da şimdi siz fındıkçılar borçlarını ödemek için, torunlarına çocuklarına okul kıyafeti almak için, yevmiyeci işçi parasını vermek için Allah bilir kaç paradan fındığını bozdurmak zorunda kalacak. Bu da asıl konulardan biri. Ve diğer konulara geldiğimiz zaman tüm Türkiye 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı coşkuyla kutladı. Bu kutlu günümüzü ben de bir kez daha buradan yüce kurucumuz Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını yad ederek, tüm Mehmetçiğimizi alkışlayarak, cani gönlümüze koyarak ve yine Pençe Harekatı'nda Trabzonlu kardeşimiz Mehmetçiğimiz ağır yaralıydı. Dün gece vefat etti Mehmetçiğimiz ve bugün gözyaşlarıyla Trabzon'da son yolculuğuna uğurlanmış oldu. 24 saat kadar Karasu dışında kaldım ve 24 saatte tam 8 tane Karasu'da trafik kazası meydana geldi ki bunlardan biri de bu sabah meydana geldi. Maddi hasarlı bu kadar trafik kazasının olması nedir, nasıl olur bunu da anlamış değilim. Oğlum Görkem Emre, hoş geldin yayınıma diyorum babacım. Ve ailemle, 3 çocuğum ve ailemle çok uzun süreden beri ilk defa 24 saati dolu dolu geçirdik. Anıtkabir'e gittik. Anıtkabir'de vaktimizi değerlendirmeye aldık. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ümüzü de tüm silah arkadaşlarını da 30 Ağustos Zafer Bayramı kapsamında ziyaretlerimizi yapmış olduk. Anıtkabir'de 3 çocuğum ve eşimle bir kez daha gezmenin mutluluğunu yaşadım. İçeride Herkes içeride. Evet. Şimdi bugüne dair gelişmelere baktığımız zaman neler var? Bugün fındığı konuştuk. Okullar açılacak. Bazı okullarımız 2 yıldan beri kapalı olmasına rağmen tadilat yapılmadı. Tam da zamanıymış gibi şimdi tadilata girildi. Kuzuluk Mehmet Akif Okulu öğrencileri Fatih'e inecek. Azize'dekiler Namık Kemal'e gelecek. Yani Türkiye genelinde baktığımız zaman konular bir hayli değişik. Ve şu karşımda hemen duran bu telefon var ya, sizin de beni seyrettiğiniz telefon. Hani Türkiye'de telefon yok deniyordu ya. Demirel dönemine bir dönün, yıllar öncesine. Aselsan'ın yaptığı ve dünyada 9 ülkenin cep telefonu yaptığı, 5000 tane yurt dışına 11 ülkeye ihraç ettiğimiz cep telefonlarının Türkiye'deki Nokia çıktıktan sonra bizim telefonlarımızı satmayıp o telefonları satan adi, şerefsiz, kapitalist sisteme uyan ticaretçiler var ya, bizi mahvedenler. Ya söylenecek o kadar çok şey var ki. Şu an ya rızkı veren Allah diyoruz. Ondan sonra paranın peşine Allah gibi tapıp gidiyoruz ya. Lanet olsun. Böyle bir devirde böyle bir insan yapısıyla yaşamak var ya, o kadar zor, o kadar üzücü, o kadar nankörce bir şey ki. Neyse, nereden takıldım da aklıma geldi değil mi öyle bir şey? Var mı yayınımıza katılmak isteyen, ben de bir şeyler söyleyebilirim, söylemek istiyorum demek durumunda olan? Otoban fiyatlarının çok yüksek olduğunu söyleyeyim ama büyük bir rahatlık ya. Vallahi zengin olmak varmış ya. Bir de böyle kaliteli araban olacak. Fırt diye Ankara'dasını. Yemin ediyorum şuradan otobana Söğütlü'den gir. 1,5 saatte Ankara'dan çıkarsın. Ama tabii hem araban iyi olacak hem de onu ödeyecek olarak hesabında para olacak şeyde. Nedir o? HGS'nde. Neden bahsedeceğiz başka? Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı hizmetler var. Geçen Akyazı'ya gittim. Akyazı'nın Madenler Mahallesi'ne 40 gün önce Karasu ilçemizde boğulup yoğun bakıma kaldırılan kardeşimiz vefat etmişti. Ya yemin ediyorum var ya, hizmet yapmakla yetmez bu Sakarya'ya. Evet, deniz çok kirli bu sene, neden böyle? Biz çok mu temiziz? Otoban parası olan için girdim çıktım 164 demiş. Deniz niye kirlidir sizce? Deniz tabii ki kirli. Sebep? Biz pisiz. Cihat hoş geldin kardeşim. Pisiz, pis, pis. Deniz pismiş, orman pismiş. Biz pisiz. Pis biziz, pislik biziz. Dün Ankara'dan geliyorum ya, böyle var ya, çocuklarımdan utandım ya. Önümdeki araba, arkamdaki araba sisleri yanık. Ama böyle kemikli, etli, paralı bir araba. Ehliyeti parayla almış belli. İnsanlığı da para sanıyor. Ama doğayı nasıl katlediyor? Sislerini yakmış gece. Bana bir selektör, bir selektör. Otobandan da gelmiyoruz. Vuu geçti. Az ileride ışıklar var. Işıklar da durdu.
Hadi sislerin yanıyor terbiyesiz. Ehliyeti sana verenler kimlerse onlar utansın. Seni sislerinle görüp durdurmayan polis jandarma da utansın. Bu konuya halis mulis tabu. Bir de tuttular. Her iki camdan da bir bardak peti attılar. Diğer camdan da normal 0,5 peti attılar. Bir tanesi de geldi arabamızın üstüne kadar. Ne diyeceksin? Arabada 3 tane çocuk arka koltuktan beri o neydi baba işte öndeki dedim bunu attı. Ne diyeceksin? Ne diyeceksin? Dursan adama bir şey deme şansın yok zaten. Adam kaliteli arabasıyla gitti. Olcay selamlar kardeşim. Biz YouTube'dan oradan buradan anlatmadığımız için konu para kazanmak değil. Konu insan olmak, insan kazanmak. Yolumuzun üstüydü. Şöyle bir üstünüze afiyet bir şeyler yiyelim diye Bolu'nun merkezine uğrayalım dedik. Tamamen tesadüf. İsmail Aydınlı da takipçimiz de bizleri orada karşılamış oldu. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Bir şeyler yerken Bolu Belediyesi'nin 30 Ağustos Zafer Bayramı için Şevval Sam sanatçıyı saat 21.00'da sahneye alacağını öğrendik. Kızımın adı da Türkan Şevval olduğu için dedik katılalım bari. İşte Şevval geliyor filan denilince kızım da böyle bir şey olmuş oldu. Velhasıl ellerinizden öper çocuklarım ayrıca. Velhasıl Bolu'da Anıtkabir'den sonra Bolu'da da öyle bir etkinliği görmüş olmak mutluluk verici oldu. Paranın vermiş olduğu şımarıklık abi ama Ömer'cim ya. Bu kadar şımarıklık, şımarıklık değil bu ya. İnsan olamamak. İnsanlar ortamı temiz yumuyor olabilir mi? Bunun sebebi bizler çöplerimizi sağa sola atıyoruz Gülten. Daha da fazlasını yapıyoruz. Biz daha da pislik yapıyoruz. Efendim Erdem. Buradaydı şimdi köpeği gezdiriyordur. Köpeği çözdü de. Ya gelirler. Evet, insanoğlu biliyor musunuz biz insanlar sadece doğduğumuzda yüksekten bir korkuyla doğarmışız. Başka hiçbir korkumuz olmazmış. Sonra korkuları bu dünyada yaşarken edinirmişiz. Yani bir çocuk eğer yetiştirecek olsak, yani ne kadar saçma sapan şeylere giriyorum ama bir ormanda çocuğu yetiştiriyor olsak çocuğu sadece yükseklik korkusu olurmuş. Acaba onu da araştırıyorum. Neden yükseklik korkusuyla dünyada oluyoruz? Yani biz yeryüzüne düşerek mi geldik de öyle bir gen mi var içimizde diye ona bakıyorum ama öbür türlü Ahmet'ten kork, Mehmet'ten kork. Hatta Allah'tan bile korkumuz olmayacak. Allah'a sevgimiz olacak ki saygımız olsun. İnsan korktuğu insana, korktuğu şeye saygısı olur mu? Yani ben babamdan korkuyorum, babama saygım olacak. Ya bırak böyle iş, böyle böyle bir muhabbet olmaz. Çocuğumun bana sevgisi olacak ki bana saygısı olsun. Korktuğu için sadece bir robot modelinde yetişir. Tıpkı Allah'tan korkarak bugün ortaya çıkmış olan Toplumun olduğu gibi sevgiyle olmamız lazım. İyi şeyler yaparsak Allah bizi sever. Allah bizim için iyi şeyler düşünür. Ben okursam, kaliteli bir kişi olursam, karnemi güzel alırsam babam beni daha hoşnut sever. Böyle bakmamız lazım. Yani ben babam zayıf getirirsem benim kemiklerimi kırar diye düşünürsek zaten bitti. Bakırlı köyünde de bekleriz. Kurban olurum. Bakırlı köyüne de gelirim. Konum at bana Rabia kardeşim. Geliriz. Bakırlı köyüne de geliriz. Dostluğa gelelim. Sorun olmadan gelelim. İlkokul karnemin sağ tarafından notlar, sol tarafından notlardan daha önemli.
Hani baban nerede dayı?
He. Orada diyor ki temiz midir?
Sen neredesin ya?
Annesini babasının saygılarını dinler midir? Bunlar vardır.
Bütün her yeri tavaf ettim. Neredeydin?
Ne zaman?
Şimdi
Tuhafçı Erdem. Evet.
Saate baktım.
Ya bazı yerlerde dedim ya köpeği gezdiriyor diye.
kapısı açıktı.
Dayı çay içmeyeceğiz mi?
Ben köylerden gidip geldim.
Allah Allah.
Ne?
Dayı korktum dedim kim oldu?
Bakırlı Köyü. Dayı Bakırlı Köyü neredeydi?
Bir şeyler.
Baktım matbaa biraz
Hemen arkamızda.
Bakırlı şeyde oğlum.
dağınık gibi geldi.
Nerede?
Kaynak şey Feriz'den beri gidiyor.
Söğütlü. Ferizli.
Bakırlı, Lalköy.
Nalköy.
Hı.
Evet. Gayet güzel yerler. Şu Bakırlı.
Orada ne var bir de?
Bakırlı var.
Başka da vardı. Bir şey daha vardı.
Bakayım.
Ne vardı? Allah.
Çakırlı vardı, Çakırlı.
Evet değerli takipçilerimiz, Sakarya'nın Karasu ilçesinde sizlere güne dair detayları aktarmaya çalıştım.
Ne ağaç. Ne ağaç. Ne ağaç istiyorum.
Fındığın Ferrari'den sonra
Ot yemişlerini alıyorum bak.
Resmen alan olmuyor.
gelmiş olduğu noktalar
Bak hala derdim diyor.
Peki.
ve gelişmeleri daha daha üstüne koyarak gideceğiz ama Ferrari Türkiye'deki fındığın son
Reis nerede?
Hiç bilmiyorum.
noktasını yapmış oldu.
İçeride ben baskı yapıyordum.
He?
Erdem koy bakayım duruyor mu?
Baskı yapıyordum ben.
Düşüyor ya.
Gitmiş ama. Nereye gitmiş bilmiyorum.
Bırak.
Bıraktım. Teşekkür ederim.
Dengede şu an.
Tamam.
Sallamazsan
Evet, var mı yayına gelecek olan söylemek istediğiniz bir şeyler ya da bizlere aktarmayı
nerede dedin?
Bilmiyorum dayı, ben çalışıyorum matbaada.
düşündüğünüz bir şeyler varsa bunlar çok önemli.
Gitmiş.
Yine Karasu ilçemizde Belediye Başkanı İshak Sarı izinde, Murat Kaçar
Dayı durum ne? Boşalttılar mı evi?
Boşaltacak şey daire bakıyor.
meclis üyesi birkaç
Havalarda bir yerde bir daire vardı.
gün vekalet etti.
Onu almanın şeyini alsınlar, boşaltacaklar.
Şimdi de Sabri Aslanbay meclis üyesi
Çıkartacaklar, ne demek çıkartacaklar değil.
Nasıl daire alıyorlar?
bu konuya dahil
Daire, başka daire alacaklar da.
Niye?
Daha
Paraları var mı?
başkan vekilliği yapmakta.
ha?
Vardı paraları vardı sana devret.
Paraları var dayı şöyle.
Erdem'le İsmail abim şu anda şeydeler de. Ben de onları
Muhabbette.
Evet, ses geliyor.
dinliyorum. Ses gelmez mi ya?
Dayı onlar
Daire diyorlar kaç para?
ya benim verecek olduğum bir var. O yer sattı bir sene ben bedava.
Dayı sen kaça satıyorsun daireyi? Kuzuluk Mahallesi'nde deniz gören daire kaç para?
Bedava.
Bedava deme.
Bende bedava.
Kaç para?
Kalmadı.
Dayı bende kalmıyor ki daire.
Sonuncusunu ben aldım.
Kalmadı mı?
Bende yok.
Ben aldım sonuncusunu.
Sen kaça satıyorsun?
En
Sen almak için satmışsındır.
Hayır canım.
yok.
Kayınvalidem aldı.
Kayınvalidene mi?
Alma al.
Kuzuluk Mahallesi'ne. İyi, bir oy seçmen daha geldi.
İsmail abi.
Tamam. Hemen getir kütüklerini al oraya.
Dayıko ne demek para olur vardı parası. Kardeşine yer sattı. Kardeşi geçen sene 200 küsür
Evet değerli takipçilerim,
Cuma günü
milyar parayı
son gelen yorumlara da
borcunu niye ödemedin?
verdi.
bakıyorum. Abi köpeklerimi almıyor belediye, 4 tane kangal var.
Bak şimdi 200 milyar para veriyor bunlara. Bunlar bunlar zengin değil ya.
Bakırlı'ya gitmek için kestirme yol abi bu taraf demiş.
Dayı para varken var ya. Ahmet Sadece 5.000 lira orada dükkan tuttular.
Hayırlı Resullerin oradan.
Parayı verdiler, girmedi Dükkana 5.000 lira para verdi, girmedi gitti dükkana.
Resullerin az ötesi Bakırlı biliyorum kardeşim. Dayı uçuyor. Bak kardeşim, barınaklar köpekleri almaz.
200 şey 100 küsür milyar daha çocuk o fındıklı olacağı da verecekti.
Barınakların görevi sadece sokak hayvanlarına, yani köpeklere, kediye mediye de değil, sadece köpeklere, sokak hayvanlarının başına bir şey geldiği zaman orada tedavi ve rehabilitasyon yapılması.
Biz onunla öyle görüşmüştük ama bazı filmler oluyor, ben tamamen midem bulandı. Siktir olsun gitsin dedim. Lazım değil ya. Dayıko.
4 tane kangal varmış.
Var mı çarşaf marşaf?
Alır mısınız beyler?
Dayıko bende 4-3 tane var. 2 tane evde.
Ne varmış?
4 tane kangal varmış.
Nerede?
Kaymaz yıkılmaz diye bir kardeşimizde.
Yok yok. Karasu'da mı?
Karasu'da ha, bu sınırlarda.
Bir tane alıp köye götürürsün.
Ömer Önder kardeşim BMC'yi sormuşsun ama BMC ile ilgili şunu söyleyeyim. BMC atta. BMC atta.
Uçtu mu?
Sanırım anladınız.
Konutlara welcome.
He, konutlara welcome. Hatta oradaki yapılan 6 aylık demirler var ya, arkamdaki gibi böyle bir şeyler filan. Onları sadece Gazi Metal ya da bizim bu limanı yapan firma var ya, sadece 20 günde diker 6 ay 7 ayda yapılanları. Yani gözlerimiz boyalı, kulaklarımız tıkalı, 3 maymunu oynuyoruz yani.
Şş, Allah'ını seversen bak bak.
Sen hangisindesin, hangisindeyiz, bunu da böyle değerlendirelim. Sadece ve sadece Cumhurbaşkanımız gelecek diye 10-15 milyonluk beton harcanılan yer şu an
Görüyor musun? Yesene bunu Dayıko. Al hırsını buradan.
Ne bu ya?
hatta oldu. Bu duygu düşüncelerimle hepinizi saygı, sevgi, hürmetlerimle Allah'a emanet ediyorum.
Bu Dayıko. Bir de başka yakaladım.
Şu köpekler konusunda aha da ezan okuyor.
Korktum tutunca. Elimden attım. Ama ben alamadım.
İkindiye geldik. Şu kangal köpekleriyle ilgili ekran resmi aldım. Bana özelden yaz kardeşim. Onunla ilgileneceğim. Son gelen bir yorum. Biz kime güveneceğiz abi? Kime mi?
Viskiye mi güveneceğim?
Biz kime güveneceğiz kelimesi Erdem Allah'a dedi.
Allah'a.
Ben şunu diyorum. Biz toplum olarak bunların hepsini hak ediyoruz kardeşim. Tamam.
Yok mu bir çarşaf?
Biz kime bunu aktaracağız? Nasıl güveneceğiz? Bu konuları bir bir ele almamız gerekiyor.
Neyse basayım.
Ekran gene gitti. İyi yayınlar. Almanya'ya selamlar. Kara Dilek size de selamlar. Vallahi biz kime güveneceğiz? Ben şunu söylüyorum. Bana güvenin. Ben size güveniyorum. Açık ve net de söylüyorum. İyi ki varsınız. Tüm takipçilerimi seviyorum. Siz sevilmenin en üstüne layıksınız. Kimse kimseden korkmazsa, kimse kimseden 20 yıl boyunca yanlışa ses çıkartmazsa bugün kime güveneceğinizi oturup düşünürsünüz. Devlet dairelerine liyakatsız alınan, o gidip de kapılarında beklediklerinizin, ya siz bu işin ehli de değilsiniz dediklerinize güvendiniz yıllarca.
Bir şey tuvalete çekemeyecek.
Ve ben bu duygu düşüncelerimle, İsmail abinin ağzı durmuyor, ben kapatayım artık, geldiysen diyor benimle sohbet et.
Al onu.
Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Saygı, sevgi, hürmetlerimi sunuyorum.
Azrail geldi. Evet kalsın.